Net kârı %309 artan Logo Yazılım yatırımcısını zengin mi ediyor yoksa bir illüzyonun parçası mı? İşte bu ilk bakışta gerçekten şaşırtıcı görünen sorunun cevabını arayacağız. Rakamların ardındaki gerçeklere, şirketin finansal sağlığına bu detaylı incelemede adım adım bakacağız. Başlamadan hemen önce her zamanki gibi kısa bir hatırlatmamız var. Bu içerikte duyacağınız analizler ve yorumlar yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalı. Her zaman kendi araştırmanızı yapmanız çok önemli. Şimdi analizimize Logo Yazılım'ın hani içinde bulunduğu oyun sahasına bir bakalım istiyorum. Yani Türkiye kurumsal yazılım sektörünün genel durumu nedir? Çünkü hiçbir gemi denizin durumundan bağımsız yol alamaz, değil mi?
Evet, kesinlikle. Şöyle başlayalım. Kaynaklarımızdaki IDC'nin 2021 yılı araştırmasına göre Logo Yazılım, Türkiye Kurumsal Uygulama Yazılımı yani IaaS pazarında %26'lık bir paya sahip. Bu da onu pazar lideri yapıyor.
%26 liderlik, önemli bir oran bu.
Evet, önemli. Bu pazarda zaten ERP, CRM gibi hani şirketler için kritik yazılımları kapsıyor. Logo'nun bu alanda güçlü bir oyuncu olduğunu bu veri teyit ediyor aslında.
Pazar lideri olması harika. Ama şimdi asıl merak edilen konuya gelelim mi? Logo'nun finansal karnesi, özellikle de o yani dikkat çeken %309'luk kar artışı. Raporlar diyor ki bu sıçramanın ana sebebi 762,3 milyon TL'lik devasa bir gelir.
Evet, çok büyük bir rakam bu.
Ama bu madalyonun sadece bir yüzü gibi duruyor. Şimdi diğer yüzüne, yani şirketin kasasına gerçekten giren paraya bakalım. Bu müthiş kar artışı şirketin ana faaliyetlerindeki gücünü mü gösteriyor yoksa hani başka bir durum mu var ortada?
İşte tam bu noktada nakit akış tablosu bize çok daha net bir resim sunuyor. Raporları incelediğimizde görüyoruz ki şirketin ana faaliyetlerinden, yani esas işinden yarattığı nakit girişi, geçen yılın aynı dönemiyle kıyaslandığında, yani 1 Ocak 30 Haziran 2024 arası için 890,7 milyon TL'den 725,1 milyon TL'ye gerilemiş.
Evet. Bir dakika, bir dakika. Yani ana işinden, esas operasyonlarından kazandığı nakit aslında azalmış mı? Bu nasıl oluyor? O %309'luk kar artışıyla bu durum biraz çelişkili değil mi?
Tam olarak öyle. İşte bu durum kar rakamlarının tek başına hani ne kadar yanıltıcı olabileceğini gösteren güzel bir örnek. Ana faaliyetlerden gelen nakitte bir düşüş var.
Anladım.
Aynı dönemde dikkat çeken bir diğer nokta da şu. En büyük nakit çıkışı 493,7 milyon TL ile ortaklara yapılan temettü ödemesi olmuş.
Yani hem nakit girişi azalıyor hem de büyük bir temettü ödemesi var.
Aynen öyle. Özetle kağıt üzerindeki o %309'luk net kar artışı var ya, o artış şirketin temel operasyonlarından kasasına giren paraya aynı oranda yansımamış görünüyor.
Evet.
Bu büyük kar sıçraması senin de dediğin gibi büyük ölçüde tek seferlik sayılabilecek yatırım faaliyetleri gelirinden kaynaklanıyor. Özellikle bir bağlı ortaklık hisse satışı var işin içinde.
Yani dinleyici özetle şunu anlıyoruz galiba. O göz alıcı manşetlik %309'luk kar artışı şirketin her günkü operasyonel başarısından çok büyük oranda bir defalık bir varlık satışından gelmiş gibi. Hatta ve hatta şirketin ana işinden elde ettiği nakit girişi geçen yıla göre azalmış durumda. Bu da bizim en baştaki illüzyon sorusunu tekrar akla getiriyor, değil mi?
Devam edelim. Logo Yazılım'ın finansal fotoğrafını az önce çektik. Şimdi rakamların arkasına bakalım. Yani stratejiye odaklanalım biraz da. Az önce incelediğimiz o tek seferlik yüksek kar ve azalan operasyonel nakit akışı var ya, işte o şirketin stratejik pozisyonunu doğrudan etkiliyor. Bu pozisyonu daha iyi anlamak için şimdi şirketin güçlü ve zayıf yönlerine, fırsat ve tehditlerine, yani bildiğimiz SWOT analizine bir bakalım diyorum.
Tabii, çok mantıklı. Nereden başlayalım?
Güçlü yanlarla başlayalım mı? Raporlarda ilk göze çarpan şey pazar liderliği sanırım.
Evet, bu çok net. IDC verileri var 2021 için. Türkiye kurumsal uygulama yazılımı pazarında %26'lık bir payları görünüyor. Bu bayağı yüksek bir oran aslında.
%26, yani neredeyse her dört şirketten biri Logo kullanıyor gibi bir şey mi bu Türkiye'de?
Aynen öyle, aşağı yukarı öyle diyebiliriz. Bu da tabii pazarda ciddi bir güç demek, geniş bir müşteri ağı demek.
Peki bu gücün karlılığa yansıması nasıl? Başka güçlü yön var mı o tarafta?
Olmaz mı? İkinci önemli nokta da o zaten. Brüt kar marjı 2025'in ilk yarısı için %97 gibi inanılmaz bir rakam var ortada.
%97 mi? Şaka gibi.
Gerçekten öyle. Yani sattıkları ürünün maliyeti gelirlerin yanında çok çok düşük kalıyor. Ana işlerinin ne kadar verimli olduğunu gösteriyor bu.
Anladım. Yazılım işinin doğası gereği maliyet düşüktür ama %97 yine de <laughs> çok etkileyici. Peki madalyonun diğer yüzü, zayıf yönler ne durumda? Likidite ile ilgili bir şeyler vardı sanki.
Evet, orada bir sinyal var. Cari oran dediğimiz bir gösterge var. Hani şirketin kısa vadeli borçlarının ne kadar rahat ödeyebileceğini gösterir. O oran 2024 sonunda 1,14 iken, ki fena sayılmaz, Haziran 2025'te 0,69'a düşmüş.
Oo, yani 1 liralık borca karşılık 69 kuruşluk dönem varlık mı kalmış? Bu biraz sıkıntı yaratmaz mı?
Yani evet, potansiyel olarak bir sıkışıklık işareti bu. Nakit yönetimini daha dikkatli yapmaları gerektiğini gösteriyor.
Bir de faaliyet giderleri artmış.
Ne kadar artmış?
2025 ilk yarısında geçen yılın aynı dönemine göre toplamda %13'lük bir artış var. Özellikle pazarlama giderleri %18, Ar-Ge harcamaları da %12 artmış.
Ar-Ge harcaması bir yandan gelecek yatırımı sayılır belki ama pazarlama giderindeki artış düşündürücü olabilir.
Tabii bu artışlar o yüksek brüt karın bir kısmını törpülüyor haliyle.
Peki bu zayıflıklara karşı ne gibi fırsatlar var şirketin önünde?
En önemlisi bence Nisan 2025'te kurdukları yeni finansal teknolojiler, yani fintech iş birimi, bu alana ciddi şekilde odaklanıyorlar.
Fintech şu an çok revaçta olan bir alan tabii.
Kesinlikle. Mevcut müşteri tabanını ve teknoloji birikimini kullanarak burada önemli bir oyuncu olmak istiyorlar gibi duruyor. Bir diğer fırsat da Logo Ventures yatırımları.
Evet, o da raporlarda geçiyordu. Startup yatırımları, değil mi?
Aynen. Logo Ventures, I ve 2 fonları üzerinden Figopara, Vask, Innoster gibi teknoloji startuplarına yatırım yapmışlar. Bunlar hem ileride finansal getiri sağlayabilir hem de Logo'nun ana işlerine sinerji yaratabilir, yenilik katabilir.
Anlıyorum. Tohum ekmek gibi yani. Geleceğe yönelik. Peki ya tehditler, riskler neler?
En bariz olanı şirketin uluslararası pazarlardan çekilmesi kararı. Romanya'daki Total Soft hisselerini satıyorlar, Hindistan operasyonunu da tamamen bitirmişler.
Bu ilginç bir strateji değişikliği. Neden acaba? Daha önce globalleşme hedefleri vardı sanki.
Evet vardı. Bu biraz kabuğumuza çekiliyoruz mesajı gibi okunabilir. Büyüme potansiyelini sınırlayabilecek bir adım bu. Belki de odaklanmak için yapıyorlar, bilemiyorum.
Odaklanma dedin de bir de tabii rekabet faktörü var, değil mi? Yazılım sektörü pek rahat durmaz.
Kesinlikle. Raporda doğrudan rekabet arttı yazmasa da, pazar liderliğini korumak, sürekli yeni ürün çıkarmak zorunda olmak, bunlar hep rekabetin getirdiği tehditler. Hem yerli hem yabancı rakipler var. Sürekli tetikte olmaları gerekiyor.
Peki. Şimdi tüm bu finansal ve stratejik verileri birleştirdiğimizde hani sizi dinleyen bir yatırımcı veya konuyu merak eden biri için ortaya çıkan sonuç nedir? Bunu daha basit, herkesin anlayacağı bir dille özetleyebilir miyiz? Belki bir örnekle.
Tabii. Aslında çok güzel bir resim çıkıyor ortaya. Şöyle düşünün. Sizin birden fazla şehirde şubesi olan bir dükkanınız var. Ama yurt dışındaki bazı şubeler beklediğiniz gibi gitmiyor. Sizi çok yoruyor diyelim.
Tamam.
Bu yıl karar verdiniz, o yurt dışı şubelerini devrettiniz, sattınız. Elinize de toplu iyi bir para geçti bu satıştan. Tek seferlik ama iyi bir para.
Evet.
Şimdi bu parayla ne yaparsınız? Belki birikmiş borçlarınızı ödersiniz. Belki ortaklarınız varsa onlara bir kar payı verirsiniz, değil mi?
Nitekim LOGO da Haziran 2025'te kar payı dağıtmış.
Doğru.
Sonra kalan parayı ve tüm enerjinizi nereye yönlendirirsiniz? En iyi bildiğiniz, en güçlü olduğunuz ana caddeye, yani Türkiye pazarına. Hatta o caddenin en popüler, en yeni alanına, mesela ne diyelim, fintech köşesine yeni pırıl pırıl bir dükkan açarsınız. İşte Logo'nun Romanya ve Hindistan'dan çıkıp Türkiye'de fintech alanına odaklanması da temel olarak buna benziyor bence. Daha derli toplu, daha odaklı bir yapı. Yani sonuç olarak bu analiz bize şunu gösteriyor. Logo yazılımın gördüğümüz o rekor karı, hani net kar %309 artmıştı ya, büyük ölçüde bu uluslararası operasyonların satışından gelen yatırım gelirleri sayesinde oldu. %711 artmış yatırım gelirleri. Ve bu durum aslında şirketin uluslararası macerayı en azından şimdilik bırakıp Türkiye'deki teknoloji ve özellikle fintech alanlarına odaklanan daha kompakt, daha bildiği işe yönelen bir yapıya dönüşümünün finansal bir yansıması.
Çok net oldu bu benzetmeyle. Teşekkürler. Peki son bir soru. Sizce şirketin bu küçülerek büyüme stratejisi, yani uluslararası operasyonları azaltıp ana pazarına ve bu yeni popüler alanlara odaklanması uzun vadede hisse fiyatına nasıl yansır? Bu odaklanma, o vazgeçilen uluslararası potansiyeli telafi etmeye yeter mi sizce? Bu arada dinleyicilerimize hatırlatalım, bu içerikte yer alan bilgiler yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Finansal kararlarınızı vermeden önce mutlaka bağımsız bir danışmana başvurmanız önerilir.